Diş ağrısı, dişlerinizin ve çenelerinizin içinde veya çevresinde hafif ila şiddetli ağrıdır. Bir diş veya diş eti sorununuz olduğunu gösterebilir. Diş ağrınız varsa, rahatsızlığınızın kökeninde ne olduğunu bulmak önemlidir. Oradan herhangi bir ağrıyı, şişliği veya diğer semptomları en iyi şekilde nasıl gidereceğinizi belirleyebilirsiniz. Ancak kısa süreli bir ağrı kesiciye ihtiyaç duyuyorsanız, bu yöntemler tam size göre olabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Diş ağrısı nedir? Diş ağrısı, dişin iç kısmında veya çevresinde gelişen bir ağrıdır. Diş ağrısı genellikle herkesin hayatında bir kez karşılaştığı bir durumdur. Ancak pek çok kişi bu ağrılar, dayanılmayacak hale gelinceye kadar pek önemsemez ya da kendince geçici çözümler arar. Bu çözümler sadece ağrıyı kısa zamanlı olarak dindirir. Ancak diş ağrılarının böyle geçiştirilmeden, nedenleri araştırılmalıdır. Diş ağrısına ne iyi gelir diye düşünmeden bu ağrının sebebine odaklanılmalıdır. Çünkü bazı ağrılar basit diş tahrişlerinden kaynaklanıyorsa, evde uygulayabileceğiniz bazı önerilerle dindirilebilir. Ama bazı ağrıların kaynağında enfeksiyon gibi ağız ve diş sorunları yatabilir. Diş ağrısı nedenleri nelerdir? Dişin özü olarak bilinen pulpa, sinirler, dokular ve kan damarlarıyla dolu yumuşak bir maddedir. Bu pulpa sinirleri, vücuttaki en hassas sinirlerden biri olarak bilinir. Bu yüzden bu sinirler bakteriler tarafından istila edildiğinde ya da apse dediğimiz enfeksiyon geliştiğinde diş ağrısı hissedilir. Diş ağrısının nedenleri çeşitlidir. En yaygın diş ağrısı sebebi diş çürükleridir. Diş çürükleri genellikle yetersiz ve bilinçsiz uygulanan ağız hijyeninden kaynaklanır. Ağız içine yerleşen bakteriler, belli bir zaman sonra dişin dış koruyucusu olan mineyi zayıflatır ve çürütür. Diş çürükleri kalıtsal da olabilir. Diş ağrısı nedenleri şöyle sıralanabilir. Diş eti hastalıkları, diş minesinin aşınması, diş çürükleri ve diş apseleri, diş özünde bakteriyel enfeksiyon olması, gömülü dişler, sinüzit, diş sıkma, diş gıcırdatma veya sakız çiğneme gibi tekrarlanan hareketler, diş kırılmaları, hasarlı dolgu, diş sürmesi, diş etinden çıkan dişler ve 20 yaş gibi dişlerin çıkması, diş telleri ve diş enfeksiyonları. Bazı durumlarda diş ağrısı, yayılmış bir diş enfeksiyonunun habercisi olabilir. Bu durumlarda diş ağrısıyla birlikte şu şikayetler görülür. Ateş, ağız içinde veya yüzde şişlik, dişleri birbirine değdirince ağrı, ağızda kötü koku. Diş ağrısı 2 günden daha uzun sürüyor, şiddetleniyor, ağız açıldığında ateş, kulak ağrısı ve ağrı hissediliyorsa, ağızda ve yüzde şişlik varsa diş hekimine mutlaka gidilmelidir. Diş enfeksiyonlarının teşhisi ve tedavisini doğru bir şekilde yapabilmek, enfeksiyonların kafatası ve yüzün yanı sıra, kan dolaşımına yayılmasını önlemede yardımcıdır.
Diş ağrısına ne iyi gelir? Diş ağrısına ne iyi gelir diye düşünüyorsanız, bu ağrıyı evde kendi kendinize geçirebileceğiniz yöntemler olduğunu bilmelisiniz. Diş ağrısı zonklama şeklinde ise bu, dişin içindeki bir ağrıdır ve diş hekimine gitmeden evde kendi kendine geçmeyebilir. Diş etindeki bir tahrişten kaynaklanan ağrı, birkaç gün içinde geçebilir. Bu süre zarfında o dişle çiğneme hareketi yapmamaya çalışın. Hatta mümkünse yumurta, yoğurt gibi daha yumuşak besinler tüketin. Diş hassasiyeti oluşturacak tatlı, çok soğuk ve çok sıcak besinlerden uzak durun ve sigara içmeyin. Düzenli olarak bu yöntemlerin uygulanması tipik olarak küçük tahrişleri giderebilir, ancak daha ciddi diş ağrıları diş hekiminin müdahalesini gerektirebilir. Belirtileriniz bir veya iki günden fazla devam ederse, diş hekiminize görünmeniz önerilir. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya bitkisel içeriklerden etkilenebilecek herhangi bir tıbbi durumunuz varsa, bahsedeceğimiz yöntemlerden herhangi birini kullanmadan önce, uzman bir hekime danışmanız önerilir. Diş ağrısına iyi gelen yöntemler. Narenciyeler. Limon, portakal ve diğer turunçgillerdeki meyve suyunun asitliği, C vitamini ile birleştiğinde bakterileri yok eder ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Meyve suyunun etkisini görmek için, portakal ya da limonu haşlayın. Ardından bir parçasını alıp ağrıyan dişe yerleştirin. Kısa süre içerisinde ağrının hafiflediğini göreceksiniz. Bu yöntem için diğer narenciye meyveleri de kullanabilirsiniz. Kekik ve kekik yağı. Kekik ayrıca, diş ağrılarını tedavi etmeye yardımcı olabilecek güçlü antibakteriyel ve antioksidan özelliklere sahiptir. Diş çürümesine katkıda bulunan bakterilerle savaşmaya bile yardımcı olur. Bu yöntem için, kekik esansiyel yağını bir taşıyıcı yağ ile seyreltin ve ardından etkilenen bölgeye uygulayın. Ayrıca, küçük bir bardak suya 3 damla kekik yağı ekleyip gargara da yapabilirsiniz. Bu uygulamaya bir hafta devam edilir ve sonlandırılır. Sarımsak. Binlerce yıldır sarımsak, tıbbi özellikleri nedeniyle kullanılmaktadır. Ayrıca antibakteriyel özelliklere sahiptir. Diş plağına neden olan zararlı bakterileri yok etmekle kalmaz, aynı zamanda ağrı kesici görevi de görür. Sarımsağı diş ağrısında kullanmak için, bir diş sarımsağı ezerek macun haline getirin ve etkilenen bölgeye uygulayın. Biraz tuz eklemek isteyebilirsiniz. Alternatif olarak, bir diş taze sarımsağı yavaşça çiğneyebilirsiniz. Tuzlu suyla durulama. Birçok insan için tuzlu suyla durulama, etkili bir tedavidir. Tuzlu su doğal bir dezenfektandır ve dişlerinizin arasına sıkışmış olabilecek yiyecek parçacıklarını ve artıkları gevşetmeye yardımcı olur. Bir diş ağrısını tuzlu suyla tedavi etmek, ayrıca iltihabı azaltmaya ve ağızdaki yaraları iyileştirmeye yardımcı olur. Bu uygulamayı kullanmak için, yarım çay kaşığı tuzu bir bardak ılık suya karıştırın ve gargara olarak kullanın.
Soğuk kompres. Özellikle diş ağrınıza herhangi bir tür travma neden olduysa, yaşadığınız herhangi bir ağrıyı gidermek için soğuk kompres kullanabilirsiniz. Soğuk kompres uyguladığınızda, bölgedeki kan damarlarının daralmasına neden olur. Bu ağrıyı daha az şiddetli hale getirir. Soğuk ayrıca herhangi bir şişliği ve iltihabı azaltır. Bu yaklaşımı kullanmak için, etkilenen bölgeye bir seferde 15 dakika boyunca havluya sarılı bir buz torbası tutun. Bunu birkaç saatte bir tekrarlayabilirsiniz. Karanfil yağı. Karanfil yağı, ağrıyı ve iltihabı geçirmeye yardımcı olabilen bir antiseptiktir. Bir parça pamuğa biraz karanfil yağı damlatıp, ağrıyan dişinize uygulayın. Küçük bir bardak suya birkaç damla karanfil yağı damlatıp, ağzınızı çalkalayabilirsiniz. Vanilya özütünden faydalanın. Vanilya özü de geçici bir ağrı kesici görevi görür. Vanilya özütü içeriğindeki antioksidanlar iyileşmeyi hızlandırır. Sarımsak macunu yapın. Soyulup ezilmiş bir diş sarımsağın macun kıvamına getirilmiş hali de, ağrı olan bölgeye uygulandığında ağrı kesecektir. Alisin maddesi içeren sarımsak, bu sayede bakterileri yok edip ağrıyı dindirmeye yardımcı olur. Nane çayı. Nane çayı, ağrıyı uyuşturmak ve hassas diş etlerini yatıştırmak için kullanılabilir. Kullanılmış bir çay poşetini etkilenen bölgeye uygulamadan önce, biraz soğumaya bırakın. Ancak hala biraz sıcak olması gerektiğini unutmayın. Bu yöntemi alanı ısıtmak yerine, soğutmak için de kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için, kullanılmış bir çay poşetini birkaç dakika dondurucuya koyun ve ardından poşeti dişinize uygulayın. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.